Merhaba arkadaşlar. Bugün Dogo Argentino ırkı alan insanın en çok yaşadığı sorunlardan bir tanesi köpeğim sağır mı olayını aydınlatacağım. Nasıl köpeğinizin sağır olup olmadığını ya da ne derece duyup duymadığını anlayabileceksiniz arkadaşlar. Bu konuda ilk başta şunu örnek vereyim arkadaşlar. Dogo Argentino ırkı albino bir köpek olduğu için arkadaşlar, 9 tane farklı bir köpeğin karışımından olduğu için sağırlık problemi olabiliyor arkadaşlar. Genetik bir problem. Bunu testi arkadaşlar fakültelere gidip kulaklarına ses testi yapıyorlar arkadaşlar. Ama bunu basit bir şekilde siz de yapabilirsiniz. Köpeğinizin kulağının duyup duymadığını çok basit bir yöntemle anlayabilirsiniz. Bu basit yöntemi şöyle göstereceğim size arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evde köpeğiniz yatıyorsa arkadaşlar ya da dışarıda köpeğiniz yatıyorsa köpeğinizin bulunduğu odaya girin ya da bahçedeyse bunu ev olarak bahsedelim. Bulunduğu odaya girin arkadaşlar. Köpeğinizin ışığı açık bir şekilde uyumasını sağlayın. Uyuduktan sonra elinize bir tencere, bir kaşık alın arkadaşlar. Aldığınız bu tencere kaşıkla köpeğinizi yanına gitmeden uzak mesafeden arkadaşlar vurmaya başlayın. Neden yanına gitmeyin diyorum arkadaşlar. Titreşimlerden hissedebilir, kalkabilir. Siz onun sağır olmadığını düşünürsünüz. Fakat köpeğiniz sağırdır. Titreşim yapmadan arkadaşlar, etrafı titretmeden köpeğiniz yanına gittikten sonra bunu tencere olarak düşünün. Bunu da <laughs> arkadaşlar kaşık olarak düşünün. Köpeğinizin yanına gittiğiniz zaman arkadaşlar uzaktan şöyle ufak ufak sesten başlayıp yüksek sese kadar yapmaya çalışın. Örnek veriyorum. Şurada işte buzun üstünde biraz bir test edelim bakalım. Onlar sese gürültüye alışkın. Pek fazla şey yapmıyorlar. Titredi zaten ben bunu. Bu şekilde yaparak köpeğiniz sese tepki verirse arkadaşlar kesinlikle köpeğiniz sağır değildir. Ama ufak sesten yüksek sese gidin arkadaşlar. Böyle. Bu şekil ufaktan yükseğe kadar bu şekilde köpeğinizin ne kadar duyma oranını fark etmiş olursunuz, ne kadarlık bir duyuyor. Her köpek %100 duyuyor diye bir kaydı yok. İşte kimi köpek %70 duyuyor dogolarda, %50, %30 gibi sağırlıklar olabiliyor arkadaşlar. İşte şimdi kedi sesi duydular. Kalktılar kedinin yanına. Çünkü burası arkadaşlar dediğim gibi sürekli bu sesleri duydukları için artık bu seslerin ne olduğunu biliyorlar ya da gördükleri için.
<clears throat> Bu şekilde test yapabilirsiniz. Gidip veterinerlerde, gidip işte fakültelerde işte hem yol masrafı hem o bu masraflardan kaçınıp basit bir şekilde bu testi uygulayıp köpeğinizin sağır olup olmadığını anlayabilirsiniz. Buz! Bu şekilde demek istediğimi anlıyorsunuz. Köpeklerimin sağır olmadığını, kendi isimlerini ifade ettiğim zaman bana tepki verdiklerini görebilirsiniz arkadaşlar. Bu test olayını da zaten yavruyken yaparsanız arkadaşlar daha iyi olur. Ona göre bir eğitim verirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Herkesi Instagram hesabımıza bekliyoruz. Dogo_buz. Dostça kalın arkadaşlar.